Arkadaşlar merhaba. Şimdi Fo on tezgahımızın derinliğini veriyoruz. bir, beş, on iki modül. iki yirmi beş ile çarpıyoruz derinliğimizi. O sabit sayımız. Biz ama V K ölçüsüne göre yaptığımız için önce bir yirmi beş verdik bundan öncekilere. Bir duble ölçtük. Ona göre şimdi değdirdik. Tezgahımız sabaha kadar dört tane çıkartacak güzelce. Evet, şimdi değdirdik. İlerlememize taktık. Yağımızı da açalım şimdi. Güzelce sabaha kadar döner böyle. Akşam verdiğimiz pasomuz çıktı. Şimdi işimizi söküyoruz. yirmi dokuz dişlere başlayacağız şimdi. Onlar da bu gece çalışır böyle. Aynen devam. Kendinize iyi bakın.